Birinci soruda içinin 1 olmasını istiyorum F1'de arkadaşlar. O yüzden x'e ne vereceğim? 3 vereceğim. X yerine 3 verirsek arkadaşlar ne yapar? 2 çarpı 3 artı 5'ten 11 bulunur. C şıkkı. İkinci soruda içinin 0 olması için arkadaşlar 3x eksi 1'i 0'a eşitleyelim. Buradan 3x eşittir 1 bulunur. X de buradan 1 bölü 3 bulunur. Demek ki x yerine 1 bölü 3 yazdığım zaman f0 bulunuyor. F0 eşittir 1 bölü 3 artı 3. Buradan payda işleyip düzenlersek 10 bölü 3 bulunur. Şimdi f eksi 1'i bulalım. İçinin eksi 1 olması için arkadaşlar x yerine 0 yazmam lazım. X yerine 0 yazarsam ne çıkar f eksi 1? 3 çıkar. Bunları çarpmamız isteniyor. Çarpalım. 10 bölü 3 ile 3'ü çarparsak arkadaşlar 3'ler gitti. Cevap 10 bulunur. A şıkkı. F'in tersinde eksi 9 isteniyor. Böyle durumlarda eksi 9 eşitliyorduk arkadaşlar pratik olarak. 7x eşittir. Eksi 2'yi karşıya atarsak eksi 7 olur. X de buradan eksi 1 bulunur. Bursa. Dördüncü soruda x eşittir 1 için arkadaşlar x gördüğüm yerlere 1 yazarsam f4 eşittir f2 artı 1 bulunur. F2 4 verilmiş. Bu 4'e eşit. 4 artı 1'den cevap 5 bulunur. Adana. Fx artı 1'i bulmak için x gördüğüm yere x artı 1 yazacağım. 7 üzeri x artı 1 artı 1 oldu. Bu da 7 üzeri x artı 2 oldu. Fx eksi 1'i bulmak için x gördüğüm yere x eksi 1 yazacağım. Bu da 7 üzeri x oldu arkadaşlar. Bunların oranı isteniyor. Bölersek bunları arkadaşlar. Üslü sayıları da çıkartmaya göre 7 üzeri x artı 2'den x'i çıkartacağım. Buradan 7'nin karesi olur. O da 49 bulunur. E şıkkı. Altıncı soruda fog x demek f altında gx demek arkadaşlar. Gx'i yerine yazacak olursak f altında 1 eksi x bulduk. F altında 1 eksi x diye f'te x yerine 1 eksi x yazacağım. 3 çarpı 1 eksi x artı 1'den dağıtırsak 3 eksi 3x artı 1. Buradan eksi 3x artı 4 bulunur. D şıkkı. 7. soruda fog 1 arkadaşlar f altında g1 demek.
G1'i bulalım önce. G1 nedir? X yerine 1 yazarsak 1 eksi 2'den burası eksi 1 çıkar. Şimdi de eksi 1'i bulalım F'te. F'te eksi 1 arkadaşlar, bakın eksi 1'in görüntüsü grafikle kesiştiği yer burası. Görüntüsü 2'dir. Cevap 2 çıkacak. Birinci öncül doğru. İkinci öncülde H altında f eksi 1 1'i bulacağım. F'in tersinde 1 arkadaşlar, y eksenindeki 1 noktasına bakıyorum. Grafikle kesiştiği yere kim getirmiş 1'i? 0 getirmiş. Demek ki bu 0'dır. H0'ı bulacağım şimdi de. 0 yazarsam arkadaşlar ne çıkar burası? 1 çıkar. İkinci öncül de bu doğru. Üçüncü öncülde bileşkenin tersinde arkadaşlar yer değiştiriyordu. Terslerin tersinden bu ifade K bileşke F eşittir. Bu da K altında F1 demektir. F1 neydi arkadaşlar? Bakın burada koordinatları 1'e 0. 1 verince 0 çıkmış. F1 0 demek. Buradan da K0 bulacağız. K0 da arkadaşlar içinin 0 olması için x'e ne vermem lazım? Eksi 1 vermem lazım. Eksi 1 verirsem 3 eksi eksi 1'den cevap 4 gelir. Burada 0 demiş. O yüzden bu yanlış arkadaşlar. Doğru olanlar 1 ile 2'dir. C şıkkı.